Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyim canlarım. Bu açılımımızda sizlerle aklımdaki kişi benimle ilgili hangi kararları aldı, aldığı kararlar arasında neler var buna değineceğiz. Tabii ki her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişik dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyimdir. Bunları yapan bütün herkese şimdiden de teşekkür ediyorum. Evet, harf kesem burada. Sizlerle beraber öncelikle aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerimize dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim Jale'nin J'si. İkinci harfim Yağmur'un Y'si. Üçüncü harfim Fatih'in F'si. Dördüncü harfim Kemal'in K'si. Beşinci harfim U ya da Ü harfi, Umut ya da Ümit diyelim. Altıncı harfim Ahmet'in A'sı. Yedinci harfim Kadriye'nin K'si ve son harfim S ya da Ş harfi. Yani Sinan ya da Şerife olabilir canlarım. Evet, harflerimiz bunlar da. Kimlere uyumlanmış şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, sizlerle bir bakalım. Bugün aklınızdaki kişiden size hangi mesajlar gelecek derken kendisini attı bile. Oo, gel bakalım şu döndürdüklerini alalım. Bakalım bugün aklınızdaki kişi sanki çok fazla konuşmak istiyor. Dökül bakalım bize ne anlatmak istersin. Biliyorum sen de beni unutamadın. Sana tüm benliğim olarak geri dönebilmek için her gün kendi üzerimde çalışıyorum. Her şeyin farklı olmasını dileyerek, seni düşünerek çok fazla zaman harcıyorum. Bana baktığında kendimi kötü hissediyorum. Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum. İkiz alevim, aşkım ve aramızdaki güzel bağlantıya müdahale edenleri hayatımdan sildim demek istermiş. Evet, kişinin sizlere mesajları da şu anda bunlar.
Peki ben kararlarını sormadan önce aklınızdaki kişinin kısaca bir gündemine bakmak istiyorum. Anın enerjilerinde kendini nasıl hissediyor şu anda? Bir bakalım sizlerle gündeminde neler var. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündeminde şu var. Başarısızlıkları. Bir insan her işte mi başarısız olur? Bir insan her eline attığı konuda mı başarısız olur? Başarısızım. Gerçekten bir şeyler için ne kadar çabalıyor gibi gözüksem de altından kalkamıyor, sorunları aşamıyor, sıkıntıları aşamıyor. Sürekli bir kapana kısılmışlık hissiyatı, sürekli bir başarısızlıklara odaklanma, hep bir adım ileri gidememe, olduğum yerde sayıklama, sayma. Böyle bir süreçteyim. Açıkçası bunu arındırabilmek için meditasyon yapmaya çalışıyorum. Etrafımdaki insanlarla birlik ve bütünlük içerisinde olmaya çalışıyorum ama gene ne fayda. Sürekli başarısızlıklarıma, sürekli olumsuzluklara odaklı olduğum bir gündem içerisindeyim. Öyle bir süreç ki bu benim ruh hallerimin hakimiyetini bile kaybettirdi. Gerçekten şu aralar çok fazla ruh halimde değişkenlik durumu söz konusu. Bir şeyleri kendi dünyamda netleştiremiyorum, netliğe kazandıramıyorum. Sinirliyim, asabiliyim, öfkeliyim. İçimdeki sevgiyi bile, içimdeki hissiyatı bile, o duygusal yoğunluğu bile sana dair hiç kimseye gösteremediğim bir süreçten geçiyorum dediği bir gündem içerisinde. Aynı zamanda aileyle ilgili faktörlerle de ilgili çok fazla sıkıntılar olduğunu dile getiriyor. Bunlarla ilgili kesinlikle bir arayış içerisindeyim. Onların bakış açısından bakamıyor ya da onlar benim bakış açımdan bakamıyor. Hayata aynı pencereden bakamıyoruz. Birbirimizden beklentilerimiz aynı değil ve ailemle ilgili de hane içerisinde bulunduğum insanlarla da ilgili bakış açılarımız yüzünden özellikle çok fazla ters düştüğümüz, zıt düştüğümüz, olumsuz bir takım durumlarımız var. Açıkçası bu durumlardan kurtulabilmek için ya da tam tersi bu durumları çözebilmek için bir arayış içerisindeyim. Gerçekten artık bu durum beni sıkmaya başladı. Bu durum beni sıkıntıya götürmeye başladı. Bu durumu bir an önce toparlamam gerektiğine de inanıyorum diyor.
Aynı zamanda gündeminde aslında bol bol dua etti, meditasyon yaptı, artık inanış şekli her neyse bunlara yöneldi. Hayatında sürekli oyun içinde oyun olduğunu, aslında bu oyunları kendini de kaptırdığını, belki de kendisi de oyunlarla çevresindeki insanlara gittiğini, onlara karşı dürüst olmadığını, düzgün davranmadığını ama sonuç itibariyle diyor ki hata yaptım, yanlış yaptım. Şu anda bir şeyler dualarımda evet hakim ama toparlanmam gerekiyor. Kesinlikle aslında size karşı bir adanmışlık enerjisi var. Sizden kendini ne geri çekebildiğini, ne uzak durabildiğini, yüreğinin size ait olduğunu, hatta size adanmışlık enerjisi dediğim gibi çalıştırdığını söylüyor. Ama içimdeki sevgiyi gösteremiyorum çünkü ruh hallerimin hakimiyetini kaybettim ama birlik ve bütünlük için cinsellik de benim için önemli diyor canlarım. Bilginiz olsun. Bunun dışında bu kişi sürekli kendini olumsuzluklara olumsuzluklara o kadar vermiş ki şu anda ne hayatın gayesinin peşinde. Şu anda ne mutlu olmayı biliyor, ne yüzünün güldüğü, keyif aldığı şeyleri yapabiliyor. Tamamen olumsuzluklara odaklı, tamamen nasıl diyelim psikolojisi ve ruh hali alt üst. Hiçbir şeyden keyif almıyor, hiçbir şey onu mutlu etmiyor. Hep bir gergin, hep bir öfkeli. Eskiden takmadığı, kızmayacağı şeylere bile artık şu kadarcık şeyi bu kadar yapabiliyorum diyor. Sorun çıkartabiliyorum, sıkıntı çıkartabiliyorum. Hiç iyi değilim dediği aslında bir ruh halinden, enerjiden şu aralar geçiyor diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin içinde bulunduğu durum şu anda buydu. Peki. Aklınızdaki kişiye bir soralım bakalım. Anın enerjilerinde sizinle ilgili hangi kararları almış? Sizinle ilgili hangi kararları almış?
Şimdi bir kere bu kişi sizi çok fazla bekletmiş gibi gözüküyor. Sizi, hayallerinizi, umutlarınızı, beklentilerinizi, geleceğinizi, artık buna ne derseniz deyin. Sizi belki bir konuda, belki de birden fazla konuda aslında çok fazla hem beklenti içerisine koyup hem de bekletmiş gibi gözüküyor. Bu durumda aranızda sürekli bir tartışmaya, sürekli bir gerginliğe, sürekli bir problem, polemik, sıkıntı olmaya baş göstermiş gibi. Yani diyor ki evet ben onu çok fazla beklettim, ben onun beklentilerini karşılamadım, ben ona gerektiği yerde gereken adımı göstermedim. Belki sözler veren taraf bendim, bir şeyleri yapması gereken taraf bendim ama oturdum bekledim. Hep bir bekleme enerjisi, hep bir su akar yoluna bulur enerjisi, hiçbir şekilde adım, eylemsellik ve niyet içerisinde açıkçası sana karşı giremedim. Bunun farkındayım. Bu durum senle benim aramda tartışma yarattığı gibi emin olabilirsin ki kendi dünyamda da sürekli tartışma ve kaos yaşamama vesile oldu. Açıkçası hala olmaya da devam ediyor. Senin beklentilerini bu denli yerine getirememek beni gerçekten sıkıntı, dünyama sıkıntı yaratıyor dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Bu yüzden bu kişi bunları kapatacak. Çünkü aramızdaki mesafe de beni öldürüyor diyor. Aramızdaki bu kadar mesafe, bu kadar soğukluk, bu kadar birbirimize karşı birden soğuyabilmemiz, sıkıntıya düşebilmemiz, bunların hepsi bende bir sorun, hepsi bende bir sıkıntı yaratıyor dediği gündemi söz konusu. Bu yüzden artık bunları bitirmek, beklentilerinizi yerine getirme kararı almış gibi gözüküyor. Bir diğer kararı aslında size zaman ayıramadığı konular. Kendi işi, zaferleri, başarıları, belki iş seyahatleri. Aslında diyor sana ayırabildiğim zamandan sen çok daha fazlasını hak ediyorsun ama ben sana ayıramadım. Ben sana gereken ilgiyi, mesafeyi, sevgiyi, yapmam gerekenleri hiçbir şey aslında yapamadım. Hiçbir şeyi aslında gösteremedim. Ve gösteremediğim her süreç, Gösteremediğim her durum beni sıkıntıya götürdü. Şu anda kendimi gerçekten çölde kalmış, viran bir halde, sıkıntılı bir halde hissediyorum. Yani başarılarıma odaklıyken bir noktada seni kaybettim. Birçok noktada seni kaybettim. Ama biliyorum ki bir yanımda diyor ki aramızda ruh sözleşmemiz var. Ne kadar iletişimde kopukluk ve sıkıntı olsa da birbirimizi hissediyor, birbirimizi tamamlıyor. Daha tanışmadan ruhlarımız birbirini tamamladığını hissediyorum. Ne olursa olsun artık sana zaman ayırabilmeli, sana ilgi gösterebilmeli ve sana zaferle gelebilmeliyim dediği kararı var gibi gözüküyor. Bu kişi duygularını gösteremediğini, bir şeyleri gerçekten çok fazla kendi içimde yaşayabiliyorum. Bunu aktaramıyorum, bunu gösteremiyorum. Bu sana özel bir durum değil, benim karakter meselem. Yansıtamıyorum, hislerimi, duygularımı gösteremiyorum. Ama bilmeni isterim ki gösteremesem de seni herkesten çok seviyorum. Evet, belki duygularımı gösterememem, sana benim yalancı olduğumu, arkandan işler çevirdiğimi, sana ihanet ettiğimi, seni kandırdığımı gibi gibi senin aklına birçok olumsuz düşünce, birçok olumsuz durum getiriyor. Ama bil ki ben gösteremiyorum ama seni herkesten çok seviyorum ve ben artık aşk hayatımızda gelişmeler olsun. Bu gelişmeler artık bir an önce olsun. Bir şeyler çok fazla beklemede kaldı. Çok fazla askıda kaldı. Artık beklentilerimizi eylemselliğe dökelim ve aşk hayatımızda gelişmeler olsun dediği bir kararı var gibi. Bununla beraber bazı konularda kendini çok yargıladığını, özellikle seni kaybettiğim için kendimi çok yargılıyorum çünkü kendimi aptal gibi hissediyorum diyor. Bu yüzden yeni başlangıç istiyorum. Senin desteğine de ihtiyacım var. Evet, ben ufak ve küçük bile olsa sana duygularımı belli edecek, hissiyatlarımı belli edecek adımlarla, eylemlerle gelmeyi düşünüyorum. Ama bir noktada senin de desteğine, senin de yanımda olduğunu bilmeye ve elimi uzattığımda tutmana gerçekten çok fazla ihtiyacım var. Tabii ki bu süreçte bana nefret ettiğim bir yanımı da görmemi sağladı. Ve bu yanımı inan ki değiştirdim. Sen de göreceksin diyor. Bununla birlikte aslında bu yanı, daha doğrusu yeni değiştirdiğini, aslında sürekli sizi değiştirmeye çalıştığını, hatanın sizde olduğunu, sizin karakterinizi, huyunuzu, belki düşüncelerinizi değiştirmeye çalıştığını, sonra da geri doldurulamaz olduğumuzu anladığını ama şimdi de sizi kaybettiğini düşünüyor. Ve böyle davranarak aslında benim nefret ettiğim bir yanımı da görmemi sağladın diyor. Hala iyimser kalıyorum. Hala ortak bir paydada ve ortak bir noktada buluşabileceğimizi düşünüyorum. Ben seni düşünüyorum, ben seni seviyorum ve sevmekte de kalmıyor. Aslında sana karşı eridiğim bir sürecim hakim. Seni düşünmeden duramıyorum. Gerçekten sen benim her zaman hayallerimsin. Benim senden kurduğum çok fazla hayalim.
Çok fazla olmasını istediğim, gerçekleşmesini istediğim bir takım gündemlerim, süreçlerim hakim ve bunlar beni bir adım ileri getiriyor. Benim iyimser kalmama vesile oluyor, benim kendimi bulmama vesile oluyor ve kendimi bulduğum konularda da artık yolumu çizmeme, rotamı çizmeme vesile oluyor dediği bir süreci var. Bu kişi kesinlikle artık olaylara sizin açınızdan da bakmaya çalıştığını, bu sayede aslında sizi ne kadar üzdüğünü, kırdığını, yıprattığını ya da sizin ne kadar eksik kaldığını fark ettiğini, artık bu konuda da kendini değiştirmesi gerektiğini söylüyor. Ve kesinlikle bu kişi mesaj kartı var. Bakın hem mesaj hem güneş hem randevu gecesi dedi. Bu kişi gerçekten bir iletişime geçmek, bir mesajlaşmak, bir nasıl denir? Sizinle ilgilenmek, size gereken özveriyi, değeri göstermek, iletişime geçmek ve bu geçtiği iletişimde de aslında bir randevu gecesi planlayarak, bir buluşma planlayarak güneşli günleri açtırmak istiyorum diyor. Güneşli günleri hayatıma çekmek istiyorum diyor. Ve ben bu güneşli günleri hayatıma çekebildiğimde, güneşli günleri hayatıma açtırabildiğimde benden iyisi, benden güzeli, benden mutlusu açıkçası şu aralar olmayacak dediği bir gündemi söz konusu. Ve bu kişi artık bir buluşma planlayarak, bir görüşme planlayarak, size bir mesaj atarak bir şeyleri yoluna koyabilmek için, bir takım eylemler ve niyetlere girebilmek için, o güneşli günleri, o sıcak süreçleri tekrar yakalayabilmek için aslında adım atmak ve bir buluşmayla aramızdaki bütün olumsuzlukları yıkmak istiyorum dediği bir gündem içerisine girecek gibi gözüküyor. Yani artık kararlarımda güzel bir sürece adım atmak, güzel bir gündem içerisinde bulunmak ve bu güzel gündem içerisinde bir buluşmayla bütün sıkıntılar, bütün problemler, bütün sorunlar teker teker ortadan kalksın istiyorum dediği bir kararı var gibi gözüküyor. Ve artık şunu da ekleyelim. Dedik ya hani sizin açınızdan da bakmaya başlamış ve nerede eksik, nerede fazla kaldığını görmüş. Aslında şunu da söylüyor bize. Bu zamana kadar duygularımı içimde yaşadım. Hissiyatlarımı ve duygularımı gösteremedim. Çünkü bana değer verilsin, bana ilgi gösterilsin, ben şımartılıyım, ben el üstünde tutulayım, ben bir şeyleri yoluna koymaya çalışayım. Sürekli bunlara odaklıydım. Sürekli bunları yerine getirmeye çalışıyordum. Ama şu anda fark ettim ki böyle olmuyor. Sürekli ben pohpohlandım da ne oldu? İlişkiyi götüremedim. Artık benim de bakış açımı değiştirerek, senin açından bakarak bir şeyleri değiştirmem gerekiyor dediği bir kararı da var gönül dostlarım.
Evet, aklınızdaki kişinin anın enerjilerinde sizinle ilgili aldığı son dakika kararları da bunlardı. Peki birden 2'ye kadar bir sayı tutalım. Bir de sizlerle aşk mesajı seçelim bakalım. Bugünün aşk mesajı ne der sizlere? 1 numara ve 2 numara. Bakalım aşk mesajlarımız neymiş? 1 numara. İlişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişkinizi sürdürebileceksiniz dedi. Evet, 1 numara. İçinden birkaç cümleyi alıp yorumlara da sabitle ki enerji aktif olsun. 2 numara gerçek aşk. Bugün 18.000 tane ya vedud oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek dedi. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. O halde biz uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgili evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.